Selamlar millet. Başlamadan önce sizlere ufak tefek duyurularım var. Bunlardan bir tanesi şu anda Instagram'da ve Twitter'da NBA 2K21 çekilişi yapıyorum. Twitter'da normal Damian Lillard Edition, Instagram'da ise Mamba Forever Edition'ı var. Yani kazanan aslında PlayStation 5 içinde oyunu kazanmış oluyor. Aşağıda ikisinin de linkini bulabilirsiniz. Katılmak tamamen ücretsiz, yapmanız gerekenler orada yazıyor. Çekilişlerimiz tabii ki de ilerleyen günlerde devam edecek. Twitch'te şu anda September, yani abonelere özel %30 indirimli bir Eylül ayındayız. Abonelere özel çekilişlerimiz, ayakkabı çekilişi bu ayın sonunda Twitch kanalında olacak. Ayrıca YouTube'da katıl butonuna tıklayanları da çok güzel sürprizler bekliyor olacak. Valla ben çok uzatmayayım artık. 9. bölümde ilk NBA maçımıza çıkacağız birazdan. İnanılmaz bir ilgi, inanılmaz bir destek var. Zaten sürekli trendlerdeyiz. Dün trende girme rekoru kırdık. Çok hızlı bir şekilde trendlerdeydik. Çok teşekkür ederim efendim. İyi seyirler. Ve sonunda beklenen gün geldi. Junior olarak NBA'deki ilk maçımıza çıkacağız birazdan. Konuğumuz Washington Wizards olacak. Yalnız batıya bak, cehennem gibi.
This is it. Opening day.
American Airlines Center'dan hepinize merhaba değerli basketbol severler.
The regular season is set to begin, and we're thrilled to bring you and as things get ready to roll, let's catch up with David Aldridge for the Wizards.
İşte Dallas'ın başarıları ekranlarımızdaydı. İlk beşleri görüyoruz şu anda.
Hachimura and Bryant are in the middle.
Rui Hachimura bu arada Washington'ın yükselen yıldızlarından.
Wall runs the point with Beal at the 2, and it's Brown in at the 3.
John Wall'u da görmeyeli bayağı oldu ve bu yıl PlayStation 4 My Career'ın ilk bölümü, ilk NBA maçı bölümü başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım.
And for the Mavericks, Kleber is the 4 with Porzingis in the middle. Burke is out there with Luka Doncic, and it's Finney Smith.
Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. En son bu takım 2011'de Miami Heat'i yenerek işte Jason Terry, Stackhouse, Jason Kidd, Dirk Nowitzki gibi bir kadroyla şampiyon olmuştu ve unutulmaz bir playoff geçirmişlerdi.
Smith surveying the D.
Bakalım bu yıl My Career'da Luka Doncic Jr. ve Kristaps Porzingis üçlüsünden, hatta Hendrix Cobb'ı da sayabiliriz. Neler göreceğiz? Smith atışı isabetli değil.
Mavericks with the rebound.
Kleber'da rebound kaldı.
And that one gives them a +5 rebound advantage.
NBA'deki ilk sayım maça girer girmez Bradley Beal'ın üstünden.
You gotta love his hustle, leading the defense.
İlk resmi sayımız. Bakın şimdi ne oynamak istiyorum. Gel buraya gel, barışalım artık, özür dilerim.
It's a chance now to catch up with the fourth member of our crew, Hall of Famer David Aldridge.
Luka Doncic perdeye gelecek.
Hey, Kevin, the Mavericks have their young star tandem in Luka Doncic
Smith beni savunuyor. Doncic perdeyi yaptı. Luka Doncic sağ eliyle smacı bastı.
be a tribute only going to be a matter of time.
Bu yıl sana bir şampiyonluk kazandırıp kendimi affettireceğim.
Once we get that two-man game going, it's going to be hard to stop.
Yalnız tamam bak, ben yılın çaylağı olamayacağını düşünüyordum da.
Guys, already hard to stop.
Abi gözünüzü seveyim, hanginiz çıkıp işte
Back to you.
Team on the rise, David.
ikinci, üçüncü maçta Clippers'a oradan son saniye sayısı atabileceğini, 40 sayı 20 rebound yapabileceğini düşünüyordu ki.
Thank you so much. Bryant against Kleber.
İnanılmaz gerçekten. Bryant atışı isabetli değil, Hachimura tamamlayamadı.
The putback is rebounded by Doncic.
Hani Dallas'ı da Avrupalı oyuncular konusunda genel olarak bir tebrik etmek lazım.
Doncic has got 4 rebounds in this game. The game has been very close in a lot of areas, but rebounding has been the one differentiator thus far.
Nowitzki bunun en büyük örneklerinden bir tanesi ki şimdi smacı basan Kristaps Porzingis de bir Avrupalı. Luka Doncic de bir Avrupalı.
Oh, an aggressive move and fantastic finish.
NBA'in geleceği yani normalde şeydir böyle.
Trying to send a message with that slam, I think.
İşte LeBron emekli olunca kimi izleyeceğiz?
And it was interesting how the Dallas franchise
Curry emekli olunca diye düşünürüz ama Yeni jenerasyon o kadar iyi geliyor ki şu an. İşte Devin Booker diyebiliriz. Onun dışında gelişen genç oyuncular Ja Morant, Zion Williamson, Luka Doncic. NBA'yi güzel bir gelecek bekliyor. Luka beni gördü. Fast break'te Kristaps Porzingis alley-oop. Bu üçlü can yakacak. Maçın bitimine 1,5 dakika kala oyunu aldı beni koç. 6 sayı öndeyiz de maça alt oynayanlar ağlıyor şu an. Thomas Bryant atışı isabetli değil. Kendi reboundunu kendi aldı. Dışarıya çıkardı Brown Jr. <laughs> Bloğa bak. Maçın bloğu. Aa, bu oyun vallahi beni delirtir. Maçın bloğunu. Yani önce Thomas Bryant'a çok iyi bir savunma. Ondan sonra verilen hücum reboundunu gayet iyi savunduk ve dışarıya çıkan topa bunu. Bak bunu 2K sen maçın bloğu seçmedin ya. Sen bunu yapmadın ya. Maçın oyuncusu ekranlarımıza geliyor. New Balance yeni sponsor olmuş bu ekranın. Luka Doncic 33 sayıda 19'da 13'le. Oyunda bile bana inat oynuyor ha. Yani Washington'ın molasından sonra oyundayız da 24.5 saniyede 5 sayı farkı kapatabileceklerini düşünmüyorum. İlginçtir ki koç bana bu dakikalarda güvendi, hala sahadayım Smith. Zorlama bir şut gelecek büyük ihtimalle, evet, yalnız savunmada gerçekten iyi iş yaptığımı düşünüyorum. Washington açtı benim önümü. 8. sayı. İlk maçtan 8 sayı 4 asist bence kötü değil. Hiç kötü değil. Smith, Hachimura el üstü üçlük Doncic'in üzerinden isabetli değil ve var mı son bir şutum? İlk maçtan iki hanelere gidelim mi? Doncic'in pası üçlük isabetli değil. 138-131 ama maşallah. Bir All-Star maçı gibi adeta. İlk maçımızı kazanarak başlıyoruz NBA'ye. Evet, adamımız Archie Baldwin bize mesaj attı. Bir tane marka seç diyor şu anda. Air Jordan 1'ler için Jordan seçesim var ama hiç denemediğim bir şey yapmak istiyorum ya. Bak yeni jenerasyona çıkacak oyun PlayStation 5'e. O zaman Jordan'ı alırız, tabii ki de alırız ama ya şu an bir New Balance yapmadık mı? Bir bakalım neymiş bu. Yeni geldi oyuna, bir deneyelim. Farklı olalım diğerlerinden. NBA'de ikinci maçımıza çıkıyoruz güzel bir akşamda. Videoyu da siz akşam izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Smoothie King Center'dan. Selamlar millet. David Aldridge yazık. NBA 2K hayatı boyunca bu adamı dinleyenler var mı merak ediyorum. Ve işte hikayede bizim ağzımızın payını veren Zion Williamson karşımızda. Hava atışında Kristaps Porzingis. Herhalde vermez ya o boyla. Yalnız Porzingis de o boyla nasıl şut atabiliyor ben onu algılayamıyorum abi. Aha, Lonzo Ball da var karşıda, hadi bakalım. Hatta onunla eşleşiyoruz ilk pozisyonda.
They defended the shot and then finished it off with the rebound.
Story köşede Lonzo Ball. Oo, atış stilini güzel yapmışlar.
They get it back. That's tipped.
O da değiştirmek için uğraşıyordu bayağı ama yine sabaha kadar boş bırakabilirim.
Merciless denial by Cobb, using all of his physical abilities to shut them down.
Hendricks beni gördü. Fast break'te oh, bir şeyler deneyeyim dedim ama yani zaten 28-14 gerideyiz.
And a look at the #1 overall pick in the draft, Hendricks Cobb, an incredible athlete who has the potential to be a game changer for this team.
İlk atışım isabetli değil.
Born in New Jersey, but grew up in Louisiana, Cobb has been used to the spotlight for a long time.
Yani gittikçe serbest atışımı geliştirmem lazım. Çok bedava sayıları kaçırıyoruz. Neyse ki ikinciyi yeşil attım.
He has all the tools to be
Keep working, and hopefully the percentages will keep going up.
Şu maç Zion'dan bir intikam alasım vardı ama hiç <laughs> o
Guys?
I think we've all enjoyed watching his improvement.
kadar kolay değil gibi görünüyor.
David, thank you for that.
Kleber, kolejde ekmeğini yediğimiz oyunu oynadık.
And that one's good, Junior.
Ver kaç. Bu bak, nobody sessizlik, Alper Biçen ver kaç.
And that's the kind of lead pass we've come to expect from him.
Vallahi ben Hendricks Cobb'u kesmeye çalışacağız sanıyordum da daha kendimizi kanıtlamamız gereken bir Trey Burke var takımda.
Wall and Holiday combine at the guard spot. Zion is the 4 with Favors at the 5. And it's Ingram in at the 3 spot.
Kleber çok iyi ikili oyun, smacı bastı Kleber, ikinci asistim.
It's the Pelicans 5.
Trey Burke de iyidir.
Excellent timing on that play and a wonderful pass.
Ya, iyi oynar. Playoff'larda da iyiydi. Gel gel tamam gel.
Now here's Junior, guarded by Holiday.
Doncic. Perdeye gelebilecek mi bugün bakalım. Geldi. Hücum süresinin bitimine son 7 saniye kala Luka Doncic sol elle bitiriyor.
And here's Junior, Doncic, and he converts the layup. Doncic has got 15 points here in the second half.
Benim buna alışmam lazım. Sürekli gülümsüyorum.
Back.
Brandon Ingram.
Here's Ingram.
Hücum süresi biterken atışı isabetli değil.
Goes up again.
Kendi reboundunu aldı. O da isabetli değil.
Mavericks with the rebound.
İyi savunma geldi Powell'dan.
The defense ready for him on that possession.
Hendricks gördü beni köşede, içeriye katım.
They had to be, because he is so strong in the paint.
J.J. Redick üzerinden 8.
Good work there as it goes.
sayımı atıyorum.
You can't leave someone open.
Fark 9'a indi.
As he was selected during a commercial break.
İlk yarıda o kadar kötü oynamışız ki ikinci yarıda, 3.
The shot by Redick, no good.
çeyrekte daha doğrusu, şut kaçırmadık.
You expect him to make that, especially from that distance.
Fast break'te lan smaç, bir smaç basabilsem.
And 10 of their last 12 coming off assists.
72-79 kupa kazandık sanırım. NBA'de çift taneli sayı ürettiğimiz için bir kupa kazandık şu anda.
And so here is New Orleans. Earlier in the game, they held a 25-point lead.
Story.
And GA, even when he did arrive to the NBA, it took Powell a while to latch on.
Okafor'a post oynattı. Atışı isabetli değil.
You know, traded a couple times in his first year.
Bir ilk reboundımı da aldım bu arada, evet.
He was assigned and recalled 10 times in about a month with Boston's D-League affiliate.
Onu düşünüyordum aldım mı geçen maç diye, almadım. Tim Hardaway Jr. atışı isabetli.
Finally found a home in Dallas.
Bir kupa daha kazandım. Bu da herhalde 5 asist yaptığım içindir.
Everything turned around from that point forward.
Kenara geliyoruz. Farkı 6'ya kadar indirmiştim.
So we see the Pelicans taking the W here.
Gösterdim ve
A confident win and one where they clearly showed the greater effort.
giremedik oyuna. 127-114 maçı kaybediyoruz.
Yeah, I mean, it was a solid performance, particularly here at home.
İkinci maçımızda attribute'umuz geldi. 10 sayı, 6 asist, 1 rebound.
I think they built off that edge of being here and played with just a little more confidence than their opponent.
Bence ben bu takıma uyuyorum. Yani Luka Doncic'in yanına istediği zaman bir skorer, istediği zaman onun için pozisyon ayarlayan bir adamım ve Dallas Mavericks gibi genç bir kadroya savunmamla enerji getirdiğimi düşünüyorum.
And that'll wrap it up, folks. For Steve Smith, Greg Anthony, and David Aldridge, this is Kevin Harlan thanking you for being with us. So long.
O yüzden seri güzel olacak. PlayStation 5'e kadar bence iyi idare edecek bizi. Bir sonraki bölümde Los Angeles Lakers maçımız var. 0'a 2 başlamış Lakers. Anthony Davis ve LeBron James galiba sorun yaşıyor oyunda. Göreceğiz. Göreceğiz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten maç sunmayı özlemişim. Bunu böyle gerçek bir maçmış gibi sunmayı çok seviyorum. Belki ileride gerçek bir maç da sunabilirim. En büyük isteklerimden biri bu. Neyse, dalmayalım hayallere. Öpüyorum sizi. Bugünlük böyle olsun. Yarın bomba gibi videolar geliyor. Öpüyorum.